Gözü öyle. Kesip Arap.
Akdeniz'e sürüklenen çöpler ve canlılara bilimsel takip.
Parçaları.
TÜBİTAK tarafından desteklenen proje, bilim insanlarının katkılarıyla deniz kirliliğine dair önemli veriler sunmayı amaçlıyor. Türkiye'nin Akdeniz kıyılarında yüzer makro mega deniz çöplerinin miktarları, dağılımları, kompozisyonları ile yabancı yayılımcı türlerin taşınmasına olan etkilerinin araştırılması başlıklı proje, yaz dönemi saha çalışmalarını İskenderun Körfezi'nde sürdürüyor. Projenin yürütücülüğünü Çukurova Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cem Çevik üstlenirken, ekipte Profesör Doktor Tahir Özcan ve yüksek lisans öğrencileri de yer alıyor.
Bu TÜBİTAK projesi bizim amacımız buradaki özellikle Samandağ Çevlik'ten Mersin, Erdemli'ye kadar olan bölgedeki deniz çöplerinin dağılımlarıyla ilgili. Bunun yanı sıra bu çöpler üzerinde biraz önce görmüş olduğunuz yapışıcı, tutunucu veya o çöpleri kendisine korunak olarak kullanan canlıların tespit edilmesi, dağılımları, özellikle egzotik olanların yani yabancı türlerin tespit edilmesine yönelik bir çalışma. Yaklaşık 2 sene sürecek. Bu çalışmanın yaz örneklemesindeyiz. Projemizde Çukurova Üniversitesi var, İskenderun Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Fakültesi var,
Ege
Ege Üniversitesi var. Yani çok disiplinli, çok değişik araştırıcıların olduğu bir proje. Biz de şu anda 3. örneklemedeyiz ve İskenderun'dayız.
3 dönemdir yaptığımız örnekleme neticesinde şunu fark ettik ki özellikle şu ana kadar ön tespitlerimizde 7 farklı ülkeden çöpleri tespit edebildik. Bunların 5'i Akdeniz havzasında bulunan ülkeler, ikisi de çok uzakta olan Uzak Doğu ülkelerine ait çöpleri de tespit edebilmiş bulduk. Artı şu anda Türkiye için çok değişik türleri de yavaş yavaş tespit etmeye başladık. Hem krustase açısından hem balık açısından özellikle üzerinde hem tutunucu hem koruma amaçlı burada yaşayan birçok canlıyı da tespit etme olanağı gördük. Muhtemeldir ki bundan sonraki süreçlerde özellikle kalan örnekleme sezonlarımızda da çok daha değişik ve iyi örneklemeler yaparaktan güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz. Özellikle şu var, yurt dışında bu tür çalışmalar var ama ülkemiz konusunda biz hali hazırda örneklemeler üzerinde yapılmış olan bu taşınıcı çöpler üzerinde ne kadar tür var onu bilmiyoruz. Hangi türler var onu bilmiyoruz. Egzotik türlerin taşınımı konusunda bazı bilgiler var ama bizim kıyılarımıza gelen bu egzotik taşınmalarla ilgili detaylı bir bilimsel çalışma yoktu. Bu o açığı net bir şekilde kapatmış olacak.
Bununla birlikte Türkiye faunası için şunu da söyleyebiliriz. Örneğin bunlar yoluyla gelmiş olan çöplerin üzerinde yaşam ve tutunucu yapışkan türler üzerinden de Türkiye faunası için yeni kayıt türlerinin olacağını da söyleyebiliriz.
Sen şundan bir parça mesela. Ama.